Filtrelerin mantığının kavranması 2. Bant geçirmeyen filtre. Bir önceki videomuzda bant geçiren filtrelere bakmıştık. Şuradaki 3 tane fonksiyonu kullanmıştık. 0.8 sinüs t, 0.5 sinüs 4t, 0.2 sinüs 16t. Bu fonksiyonların özellikleri nelerdi? Her birisinin genliği birbirinden farklıydı. 0.8, 0.5 ve 0.2 ve her birisinin frekansları birbirinden farklıydı. 1 Hz, 4 Hz ve 16 Hz şeklinde. Burada grafiği verilen 3 tane fonksiyonun frekans domenindeki gösterimi ya da spektrum analizördeki görüntüsü nasıldı? Şu grafikte görüldüğü gibiydi. Burası frekans kısmı olduğuna göre 1 Hz, 4 Hz ve 16 Hz'de olacaktı. Şurası da genlik 0.8, 0.5 ve 0.2. Şimdi incelemeye başlayalım. Şu şekilde bir bant geçirmeyen filtremiz var. Bu ne demek istiyor? 0.5 Hz ile 17 Hz arasındaki frekansları geçirme, 17'den büyükse ya da 0.5'ten küçükse geçir diyoruz. Bizim 3 tane fonksiyonumuz var burada. Üçünün de frekansı bu geçirme denen kısımda olduğu için osiloskop ekranında biz herhangi bir şey göremeyiz. Peki bizim bant geçirmeyen filtremiz 2 Hz ile 17 Hz arasındakileri geçirme ama 17 Hz'den büyük olanları ve 2 Hz'den küçük olanları geçir der ise şuradaki fonksiyonu bizim bu bant geçirmeyen filtremiz geçirecektir. Bu da 1 Hz olduğuna göre biz osiloskopun çıkışında ne yapacağız? Şuradaki 0.8 sinüs t'yi görmüş olacağız. Bu da osiloskoptaki görüntü. Bant geçirmeyen filtremizin bu sefer sınırları 0.5 Hz ile 14 Hz arası. Ne demek bu? Bu iki değer arasındakileri geçirme, 14'ten büyük olanları geçir, 0.5'ten küçük olanları da geçirme demek. O halde sadece şu 16 Hz olan fonksiyonu, yani şunu geçirecektir. O halde osiloskopun çıkışında biz bunu görmüş olacağız. Peki bu bant geçirmeyen filtremiz 0.5 ile 5 Hz arasında olsaydı ne olacaktı? Bunların arasındakileri geçirme, 5'ten büyükse geçir, 0.5'ten küçükse geçir diyoruz. O halde ne göreceğiz biz çıkışta? Sadece şunu geçir dediği için buradaki 0.2 çarpı sinüs 16t'yi görmüş olacağız çıkışta. Şimdi şu şekilde derse bant geçirmeyen filtremiz 0.5 ile 2 Hz arasındakileri geçirme, 2'den büyükse geçir, 0.5'ten küçükse de geçir diyor ise şuradaki 4 ve 16, yani şununla şu geçirilecektir. O halde biz osiloskopumuzun çıkışında ne göreceğiz? 0.5 sinüs 4t artı 0.2 sinüs 16t'yi görmüş olacağız. Grafiğimizdeki dalgalanma nasıl? Bakın şu şekilde bir ana dalgalanma var. Bu ana dalgalanmanın kaynağı şuradaki fonksiyon. Bir de şu şekilde gördüğümüz gibi küçük küçük ve daha sık olan dalgalanmalar var. Onlar da şuradaki 16 Hz'lik fonksiyondan kaynaklanmaktadır.
Peki bant geçirmeyen filtremiz 6 ile 17 arasındaysa bu ne demektir? 17 Hz'den büyükse geçir, 6 Hz'den küçükse geçir ama ikisinin arasındaysa geçirme diyor ise 16 Hz olanı geçirmeyecek. Şuradaki 1 ve 4 Hz olanları geçirecektir. O halde osiloskopta şunların ikisinin toplamını yani 0.8 çarpı sinüs t artı 0.5 çarpı sinüs 4t'nin grafiğini görmüş olacağız. Bakın burada da gene iki ana dalgalanmamız var. Bir tanesi şu dalgalanma. Bu nereden kaynaklandı? Şundan kaynaklandı. İkincisinde de şu şekilde olan bir dalgalanma var. O da bundan kaynaklanmış oldu. Bunun genliği 0.8, bununki de 0.5 olduğu için bunun toplamı 1.3 eder. Ve bunun almış olduğu değerler nedir? 1.3'ten küçüktür. 1.3'ü ne zaman bulabilir? İki tepe noktası tam aynı noktaya denk gelir ise ancak bunun genliği maksimum 1.3'ü bulabilir. Şimdi derse ki bizim bant geçirmeyen filtremiz 5 Hz'den küçükse geçir, 15 Hz'den büyükse geçir, ikisinin arasını geçirme dedi. Bunun arasında zaten bizim işaretimiz olmadığına göre demek ki bizim işaretlerimizin üçünü birlikte geçirecektir. Osiloskopumuzun çıkışında da bu görülecektir. Yani 0.8 sinüs t artı 0.5 sinüs 4t artı 0.2 sinüs 16t. Şimdi buradaki fonksiyonumuzda da 3 tane ana dalgalanma var. Bir tanesi şu şekilde olan dalgalanma. Bu şu fonksiyondan kaynaklandı. İkincisi de şu şekilde olan bir dalgalanma var. Bu şu ikinci grafikten kaynaklandı. Bir de şu şekilde sık ve daha küçük olan bir dalgalanma var. O da şuradaki fonksiyondan kaynaklanmış oldu.